Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem. Bugün sizlere evde tavşan bakımı ile ilgili birkaç tane video vereceğim. Video diyorum işte, bilgi. Arkadaşlar şu an ben sepette bakıyorum. Büyüyünce tabii bunları daha büyük kafese alacağım. Şu an küçükler diye buraya kattım. Sonra bunlar daha küçükler, 27 günlükler. Çok yeşillik vermeyin, amel olup ölebilirler. Çok da kabız da olmasınlar. Kuru yem de vermeyin. Ben karışık bak suyu var burada, yemi var. Sonra ben bir sürü şeyler veriyorum yani, bakın. Mesela burada muz var, elma var, havuç var. Geçen makarna atmıştım. Makarnayı bile bayağı yediler. Bazı hayvan. Sonra ekmek var. Ekmek kesinlikle olmalı. Bakın. Bu arada bu erkek dişi. İnşallah büyürler, inşallah yavrulurlar. Şimdi bir de dışarı sallayacaksanız da evdeki kabloları yukarı kaldırmanızı tavsiye ederim. Çünkü yerde olunca kemirebilirler. Kablo elektrikte olabilir. Elektrik çarpabilir. Hayvanınız kötü etkilenebilir. Sonra böyle işte. Tuvalet eğitim olarak ben tuvalet eğitimi olarak bir şey yapmadım. Şu köşeyi yapmışlar bunlar. Ben tuvalet kabı yaptım. Bir saniye onu gideyim göstereyim. Evet, tuvalet kapları burada. Orada çok ortada olmasın diye bir de köşeye kattım. Ama şu ana kadar işeyip gelmediler. Nasıl yaptım, inşallah buraya alışırlar. Nasıl yaptığımı da başka bir videoda çekerim inşallah isterseniz. Ben tavşanın yanına gideyim. Geldim. Şimdi arkadaşlar benim tavşanlarım 27 günlükler. Bunu yem veriyorum ben, kuru yem. Bakın. Şu pet shop'ta açık. Bir saniye. Açık yem. Şöyle. İçinde bir sürü şey var. Annenizin yemekte yaptı belki. Bunu yapımını belki araştırıp evde de yapabilirim içindeki şeyleri. Hani evde yaptığımda daha maliyetli olabilir belki. Bakın. Çok tatlılar. Şu şey yağlı soracak olursanız da bunlar buradan çok atlayıp duruyorlar. Gece falan atlamasını istemiyorum çünkü. Bir yerlere girdi falan bizim gözümüzün önünde olmadı, biz yatıyor oluruz muhakkak. Öyle kaçıp da burada ortalıkta gezilemesini istemiyorum yani. O yüzden biz bunu yapıyoruz. Başka bunlar ilerleyen zamanlarda büyüdüğünde kümes yaparsam eğer videosunu çekerim eğer isterseniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.